Can you battle with the devil? Oh, baby, is the game over?
Selam YouTube, Berk Öztürk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu hafta ne oynanmalı bonusu geldi. Pazartesi günündeyiz ve bugün gördüğünüz üzere Thor destesi daha makul olduğunu gördüğümüzden dolayı hızlı bir şekilde sizler Thor nasıl oynayabilirsiniz? Benim gadget aldığıma bakmayın. Siz gadgetsiz de oynayabilirsiniz bu oyunu. Aynı şekilde Thor'u dizdikten sonra zaten bundan öncesindeki birkaç videoda Thor'un oynanış şekillerini sizlere göstermiştim. Bu hafta her 60 saniyede bir ışık ruhunda olan, ışık krallığında olan oyunculara bir seviye yükseltme geliyor. Bu yükseltmelerden birisi gördüğünüz üzere Thor şimdi birazdan kendiliğinden yükselecek. Otomatikmen bakın birazdan bunu kendi oyun içerisinde de anlatırken sizlere onları göstermek amacıyla yapıyoruz bu videoyu. Şimdi pat ben bir yandan kazıyıcıyla yükseltmemi yapıyorum. Ve bir yandan da pat gördüğünüz şu anda Thor'um yükseldi. Arkadaşlar Thor'u oynamanız bence mantıklı. En mantıklı haftalardasınız çünkü. İşte ise daha iyi oynarsınız. Daha iyi PvP puanları kasarsınız. Ve bu şekilde de oyundan birazcık daha zevk alırsınız. Karşı tarafı yenmek konusunda daha kolaylıklar yaşayabilirsiniz. İzliyoruz. Ben büyük ihtimal geçtiğimi düşünüyorum. Çünkü karşı tarafındaki rakip birazcık zorlanacağını düşündüğüm bir rakiplerden birisi. Zaten gecesinde bu gördüğünüz üzere her gece güncelleme olduğundan dolayı oyuna bu bonus gelince de dedim direkt Thor haftası olsun. Thor'u çekelim. Daha güzel oyunlar oynayalım. İzliyoruz. Thor'la ne yapmışım? Sizlere en azından nacizane yine bilgilerimi göstermeye çalışayım. Let's go. Bakın burada iki tane kazıcıyı birleştirdim ki daha iyi bir sonuç alabileyim. Zaten ikinci seviye bir kazıyıcım vardı. Baktım gerçekten ben durduramıyorum. Burada durduramadığınız zamanlarda elinizden geldiğince bombalarınızı arttırmaya, bombacılarınızı arttırmanız sizler için daha büyük bir fayda gösterecektir. Ki zaten bombacılar 4 tane olunca da rahatlıkla tutabiliyor küçük bölüm sonu canavarlarını. Devam. İzliyoruz.
Bakın ben kargaşa geldiğinde bombacıyı durdurabiliyor olmam kargaşanın bize çok güzel bir sonuçlar elde edebiliyor olduğunu gösteriyor. Karşı tarafın o kadar emeği boşa gitti. Çünkü şu anda yani kargaşa onun bütün oyununu bitirdi. Biraz değişiklik yaptı. Şimdi bir tane daha değişiklik yapacak kargaşa onun için. O yapmadı. Çok güzel. İyi yere denk geldi en azından. Bence şu an açık ara farkla yendiğimizi görebiliyorum. Yani bombacılar bizi durdurabiliyor arkadaşlar. Ve bir yandan da Thor'un zaten kendi gücü de yeterli olabiliyor bazı şeylere. İlk oyunu yendik. Karşı tarafın kritiği 2099'muş. Benimki de 1977. Birazcık başa baş rakiplerden birisi olmuş. Şimdi ikinci videoya geçiyoruz. Let's go. Tabii ikinci videoya geçmeden hemen ben bize turnuva haftası bittiğinden dolayı, birinci olduğumuzdan dolayı bir sandık geldi. Ve onları hemen açıyorum. Yani çok fazla güzel bir şeyler geldi mi derseniz bence hayır. Yani evet, şu anda ben kahraman parçasını ya da kahraman parasını nasıl kullanacağım? Tabii bunları biriktirmeniz gerekiyor sizlerin de. Zafer'e hücum geldi. Zafer'e hücumu elinizden geldiğince oynamaya çalışın. Bir yandan reklamımı izledim hemen. 10 tane elmas geldi. Silah parçası geldi. Bunu satın aldım. Sizler elinizden geldiğince lazım olan şeyleri siz de marketlerden kaçırmadan almaya çalışın arkadaşlar. Çünkü hani elinizde belli bir para biriktirin. Mesela şu an bende 95K para var. Bir tane Legend kart geliyor olmuş olsa rahatlıkla ben onu da alacağım. Turnuva bitti ve bir hafta bir ara vereceğiz. Türk devleti olaraktan en azından Türkiye'yi temsil olaraktan en iyi klanız şu anda. Ve bunu her ay, her zaman sizleri, bizleri, Türkiye'yi temsil etmek amacıyla da her zaman korumaya çalışacağız. Şimdi gelelim ikinci oyunumuza. İkinci oyunumuzda karşı tarafta 1600 kritik bir oyuncu var. Biz tabi dizmek zor olduğundan dolayı Thor'u birazcık böyle bir oynarken birazcık sabırlı oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Mananızı biriktirmeniz gerekiyor ve manayı biriktirirken de en mantıklı hamleleri yapmanız. Yani burada tutabilirsiniz Thor'larınızı. Ben büyük ihtimal öyle yapacağım çünkü. Buraya bir tane heykel atarsınız. 3 tane Thor'u bu şekilde yaparsınız. Bir tane bombacıyı buraya eklersiniz. Vesaire vesaire. Bunu bu şekilde oynayabilirsiniz. Zaten karşı tarafı şu anda hem kritiğinden dolayı hem de yani mantıklı bir bakış açısıyla baktığımızda şu şartlarda birazcık zorlanabileceğimiz bir durum var. Çünkü 3-4 tane kılıç dansçısı var. Onların yerlerini dizdiği zaman daha kolay bir şekilde beni yani egale etmeye çalışacak hamleler yapacaktır. Tık bir tanesi geldi, gördünüz.
Bir dakikada bir, yani 60 saniyede bir ışık ruhundaki olan oyuncuların levellerini arttırıyor bu bonus bu hafta. Ve bu haftanın bonusunu sizlere elimden geldiğince iyi bir şekilde yansıtmaya çalışacağım. Bir hafta sonrasında da yine turnuva başladığında aynı şekilde sizlere güzel bir videolar, içerikler çıkartmaya çalışacağım. Şimdi 1300 manamız var. Tak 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 bastım. Şimdi bir tanesini buraya aldım. Gelmedi. Bir tanesini buraya aldım. Bir tane de buradan çektim. Şu tarafa heykel gelseydi çok güzel olacaktı. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Allah'ın emri peygamberin kavliyle denilen bir olay zoraki olmayacağından dolayı ben burada şu kısımda toplama yapabilirim. Hani buraya bir heykel koyarım. İki tanesi orada olur derken şimdi ben yerlerini değiştirmeye de çalışmaya hızlı bir şekilde başlayacağım. Tık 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 çektim. Güzel bir yerde değil. Tık buradan çektim. Olmadı. Bir tane daha buraya attım. Olmadı. Şimdi riskli bir konulara giriyoruz. Tık bastım. Ondan sonra şimdi buraya bastım. 3 seviye orada var. 1, 2, 3. Oraya alsam burada da bir tane heykelim olsa mantıklı mı? Evet, mantıklı. Şimdi sizlere şu şekilde bir değişiklik yapacağım. Hop buradan aldım. Hop şuradan alacağım. Bir tane bana şeyin geliyor olması lazım. Tık bastım, bu taraftan da en azından tor aktif oldu. Tık şuradan çektim. Gelmedi. Bir tane daha basacağım şimdi. Tık çektim. Gelmek istediğim en kötü yere geldi. Şimdi sıkıntıya girdik. Bir tane burada heykeli nereden almalıyım? En mantıklı köşeleri seçiyor olmam lazım. Tak bastım. Bir tane daha bastım. <laughs> Şuradan çektim. Bu tarafa aldım. 4'e 4. 3'e 3 pardon. 3'e 3 kısımda ne yapabilirim? Ya yapacak bir şey yok arkadaşlar. Valla hiç umurumda da değil. Şuradan çektim. Oldu. Problem değil. Tak bir tane daha buradan çektim. 3 seviye bir tane kazıyıcı çıkartmaya çalışıyorum. Tak buradan da bunu bastım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen bir şeyler zorla olmuyor. Tabii gönül isterdi ki istediğim konumlarda şurada iki tane tor, burada bir tane heykel. Şu anda burada bir heykel. Yanı sıra da yine torları diziyor olmak isterdim. Problem değil. Tak buradan yükseltmemi yaptım. Bir tanesi görmüyor. Diğer iki tanesine de zaten etken gösterebiliyor kritik kutucuğum. Bir tane daha yükseltmemi bastım. Şimdi Bir tane bir seviye yaptım. 2 seviyeye, 3 seviyeye çıkarttım. Bombacıyı. Şimdi karşı tarafın heykeli şu anda çok mantıklı konumda. Yani hani heykeli zaten vuruyor. Heykel, rahibe, yanı sıra Thor ve buna benzer ışık ruhundaki olan oyunculara etken gösterebiliyor. Şimdi ben bir tane daha bastım, bir tane daha aldım, bir tane daha bastım, bir tane daha bastım, bastım. Şimdi bir tane de buradan aldım. 700 mana geldiğinde de hemen yükseltmemi yapacağım. Tık buradan bastım. Evet. Dördüncü seviye oldu. Bir tane daha torum. Ne yapabilirim şu anda? Tak buradan bunu çekebilirim. Çok güzel. İkinci seviyede güzel bir oyuncu elde ettik. Kazıyıcı olaraktan. Şimdi bir tane daha basacağım. Heykelimi de yükselteyim bir yandan. Şimdi bekleyelim. Kargaşayı zaten güzel bir şekilde geçeceğimi düşünüyorum. Tabii karşı tarafta da kimyageri şu anda fark ettim. Kimyagerin oluyor olmuş olması onun için güzel bir avantaj. Evet. 3 tane 2 seviyelik kazıyıcım var. Kazıyıcıları şu an şurada birleştirirsem ne olur? Bunu alırım. Çok iyi olur mu? Değil. Keşke yan tarafına doğru şey çekiyor olmuş olsa. Hani bu kuklacı tak bu tarafa bir ittirme, ivme kazandırıyor olmuş olsa bana daha güzel olur. Tık bastım. Bastım. 3 tane yeterli mi? 4 yeterli. 3 tane yeterli zaten. 4'e gerek yok. Buradan çektim. Tık yapamam. Bir tane daha gelmesi gerekiyor. Tık bu tarafa çektim. Şimdi burada bunu yükselteceğim. 2 tane zaten bana yeterli olacaktır bombacı. Ekstra bir bombacıya gerek yok. Karşı taraf nerede zorlanacak biliyor musunuz arkadaşlar? Şu yeri de geçer. Ben zorlanırım burada. Bakıyorum. Sırt geçemedim ben. Şimdiki seviyelerde zorlanacak karşı taraf. Çünkü bu kısımlara geçerken Bireysel hasar vurduğundan dolayı ve ben de alan hasarı yaptığımdan dolayı ben daha rahat geçiyorum. Ama onun da geçemeyeceği anlamına gelmiyor. Kuklacı keşke beni bir tık sağa götürse. Yani ben gönlümden öyle bir medet umuyorum. Ama olmazsa da problem değil. Yine biz zaten oyunumuzu oynarız. Hop buradan çektim. 5 seviye bir heykel yaptım, 2 tane. Bir yandan tutuyor. Şuradakini vurduktan sonra daha rahat vurmaya başlayacağım bakın. Hop birazcık daha beklettik. Şu an daha rahatım. Evet. Alan hasarıyla beraber karşımdaki rakibi birazcık daha zorladım. 17K ona geldi. 1.2K bana geldi. Zorlanır mıyım? Hayır. Tık çektim. Zaten manamı biriktirmiştim. Tık bir tane daha buradan çektim. Bir tane daha buradan yükseltmemi yaptım. Yeterince yükseltmeleri de yaptık. Gadget'i de bastık. Gadget'in olduğu kutucuklar zaten gördüğünüz üzere ekstra bir kritik hasar veriyor. Karşı tarafa tak yanlış yere çekti. Keşke bir tık daha üste çekmiş olsaydı da onun için daha kolay bir oynama stili olmuş olsaydı. Bir kalbi kaldı. Şu şartlarda alamayacağını düşünüyorum. Arada 70K, arada nereden baksanız 60, 20, 35, 40, 50 o civarlarda ilerliyor. Bir tane daha yükseltme yapacak. Bakalım hangisine. Ben bunu dedim. Sizce hangisi? Hangisine gerek kalmadan ikinci videoyu da bitirdik. Kritiğim iyiydi. Benim bu şansım demektir. Bu benim için şans faktörüdür. Sizlere evet şu anda daha demin söylediğim o sıralamada birinci derken şu şekilde şunu demek istedim. Bizim üstümüzde Türk klanı olaraktan kimse yok. Sürekli yabancı klanlar var. Ve biz de en alta baktığım zaman hangisi var? Bakıyorum İstanbul var 60. sırada. Onun dışında Kabus denilen bir klan var. Onun altında bir tane de Türkiye denilen bir klan var. Biz de bunların en iyisi pozisyonundayız. Ve bu şekilde de temsil etmek beni şahsen mutlu ediyor arkadaşlar. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu hafta bu şekilde oynarsanız bence çok mantıklı oynamalar çıkarabilirsiniz. İşte ise PvP puanınızdaki o kupa kasma olayında birazcık daha etkili oynarsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay YouTube.